Çıkması gerekiyor.
Kötü mü yönetiliyor İzmir?
Kötü yönetiliyor tabii. İyi mi?
İzmirli olarak soruyorum başkanım.
Bir İzmirli olarak çok net söylüyorum. Yani bu trafik probleminin yaşandığı bir şehirde, bu koku probleminin yaşandığı bir şehirde, bu altyapı probleminin yaşandığı bir şehirde, kamu kaynaklarının bu kadar heba edildiği bir şehir iyi yönetiliyor denilebilir mi Mustafa Bey? Hep söylediğimiz gibi hayalcilik başka bir şeydir, hayalperestlik başka bir şeydir. Hayaliniz elbette ki olur. Benim de bir hayalim vardır İzmir adına, İzmir'i çok daha iyi noktalara getirmek adına. Ama hayalperest değilim. Hayal kurarım, bu hayalimi gerçekleştirmek adına da mücadele ederim. Ama ortak akılla mücadele ederim. Ortak akılla bu kararları alırım. Ama İzmir'deki sorun fantastik fikirleri olan bir belediye başkanı, bir hayalperest belediye başkanı. Yani İzmir'in gerçeklerini görmeyen ya da görmek istemeyen bir belediye başkanı. Sorunları, İzmir'in sorunlarını İzmir'in içerisinde aramak lazım. İzmir'in sorunlarını dışarıda ararsanız bu sorunları çözemezsiniz. İzmir'deki koku probleminin, körfez kirliliğinin sorununu Gediz'de ararsanız İzmirlilere haksızlık edersiniz. İzmir'in ulaşım problemini başka bir yerde ararsanız İzmirlilere haksızlık edersiniz. Son dönemlerde görev yapmış belediye başkanlarının en büyük vaatlerinden biridir bu.
Ben Körfez'de yüzeceğim.
Körfez'de yüzeceğim vaati. Ama bugün İzmir'i yöneten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Dolayısıyla bugün Tunç Soyer'i konuşuyoruz. İki yıl sonra ben Körfez'de yüzeceğim dedi. İki yıllık sürenin dolmasına yakın bir dönemde ben bunu üç yıl yaptım dedi. Tamam, bunu da anladık dedi. Evet, üç yıl sonra yüzeceksiniz. Sonra döndü, ben dedi görevimin sonunda Körfez'de yüzeceğim. Bunu da anladık dedim. Ama Körfez'de yüzmeniz için bu körfezin temizlenmesi gerekiyor. Bu körfezin temizlenmesi için İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yıllık on iki buçuk milyar bütçesi olan bir belediyenin bir faaliyet ortaya koyması gerekiyor dedik. Dereleri temizlemeniz gerekir dedik. Körfeze kirliliğin akmaması gerekir dedik. Arıtma tesislerinin rehabilite edilmesi gerekir dedik. Körfezdeki mevcut kirliliğin temizlenmesi gerekir dedik. Şimdi bakıyoruz biz geçenlerde Sayın İl Başkanımız Kerem Ali Sürekli ile birlikte sizlerin de olduğu bir basın toplantısı yaptık. Nerede yaptık? Körfez'de. Nerede yaptık? Çiğli arıtma tesisinin açıklarında yaptık. İzmir Körfezi şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZSU eliyle kirletiliyor. Arıtmadan günün belirli saatlerinde İzmir Körfezi'ne pis su akıtılıyor. Bu çok net. Yine İzmir Körfezi dereler eliyle, yine İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin eliyle kirletiliyor. Derelere akıtılan atık sular hiçbir şekilde arıtılmadan Körfez'e akıtılıyor. Şimdi doğanın kendi kendini temizlemesi elbette ki mümkündür. Körfez de kendi kendini temizler ama yüz yıl sonra temizler. elli yıl sonra temizler. Tunç Soyer'in böyle bir hayali var. Allah ömür versin. elli yıl sonra Körfez hiç kirletilmezse şu şekilde elli yıl sonra belki denize, Körfez'e girebilir.
Bugün baktığımızda İzmir'de bir noktadan bir noktaya ulaşabilmemiz için ara yollardan nasıl hareket edeceğiz planını yapıyoruz. Çünkü İzmir'de bir trafik problemi söz konusu. Geçmişte belli saatlerde, belli günlerde e, trafik sorunu yaşanırken bugün bu şehirde İzmir'in her noktasında, her saatinde ve hemen hemen her gün, pazar günü de dahil olmak üzere bir trafik problemi yaşanıyor. Şimdi Bayraklı'dan Çankaya'ya gelene kadar, sizin stüdyoya gelene kadar ciddi bir trafik problemiyle karşılaştık.
Yaşanıyor.
E bundan elbette ki üzüntü duyuyorum. Bugün ben yaşıyorum, yarın benim çocuğum burada yaşayacak. Sizlerin çocuğu yaşayacak. Yani gelecek nesile biz doğru bir İzmir bırakmamız lazım. Kokunun yanında, kokunun kaynaklarından yine bir tanesi, belki de Türkiye'de tek şehir kanalizasyon ile, kanalizasyon dediğimiz sistem ile yağmur suyu sisteminin birleşik olması. Bugüne kadar iki buçuk yılda on iki milyar bütçesi olan İzmir Büyükşehir Belediyesi topu topu ne kadar kanalizasyon ve yağmur suyu ayrıştırması yapmıştır biliyor musunuz Mustafa Bey? otuz üç kilometre. otuz üç kilometre. Toplam yapması gereken beş bin kilometre. Aziz Bey döneminde beş yüz kilometre civarında bir hat yapılmış. Tunç Bey döneminde, Tunç Soyer döneminde otuz üç kilometre. E nerede on iki buçuk milyar? İSSU'nun bütçesini de koyarsak on beş milyar. iki yıllık süreç içerisinde bunları da üst üste koyarsak otuz milyar. Nereye harcıyorsunuz bunları?
Şimdi bir dakika başkanım.
Nereye harcıyorsunuz?
otuz milyar yeni parayla mı?
otuz milyar bugünün parasıyla. Eski parayla otuz kat trilyon.
Yani eski parayla otuz katrilyon iki yılda
Kat trilyon. iki yılda yani şirketler, ESHOT, İZSU, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşık otuz milyarlık bir bütçe.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, yani Tunç Bey'in otuz katrilyon para harcamış Tunç.
Evet, otuz katrilyon para harcandı. İzmir'de yapısı, e, bütçesinden bahsediyoruz yani otuz katrilyona yakın bir para harcadı.
İzmir'de.
otuz olmasın yirmi beş diyelim biz buna. Yani yirmi beş katrilyon, otuz katrilyon para harcandı.
Var. Ben bilmiyordum bunu.
İzmir'de yapısal hangi sorun çözüldü? Koku problemi çözüldü mü? Şimdi yağmurlar gelecek. Yağmurlar yağmaya başlayacak. Yine taşkınlar, seller, sokaklar, iş yerleri sular altında kalacak. Bunlar engellendi mi mesela? Engellenmediğini göreceğiz. Körfez temizlendi mi?
Şimdi baş
Hayır. Şimdi Aziz Bey'i biz çok eleştirdik. Aziz Bey gerçekten yatırımsal manada birçok noktada yanlış, eksik faaliyetler içerisinde girdiği için eleştiriyorduk. Ama Aziz Bey'in İzmir'e kazandırdığı bir e, şey vardı. Neydi bu? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin mali yapısını çok güçlü tutuyordu. Ve güçlü bir İzmir Büyükşehir Belediyesi bırakmıştı mali yapı açısından.
E bu mali yapı iki buçuk yılda ne oldu?
Türkiye'nin en borçsuz büyükşehir belediyelerinden biriydi.
En az borçsuz demeyelim, en az borçlu belediyeler.
Ya en az borçlu diyelim.
Ya bunun temel sebeplerinden bir tanesi de yatırımın çok az olmasından kaynaklanıyor.
Ama mali yapı kuvvetliydi başkanım.
Ama sonuç itibariyle mali yapıda bir sorun yoktu. E peki İzmir Büyükşehir Belediyesi iki buçuk yılda Tunç Bey dönemindeki süreçte ne oldu? Bu mali yapı ortadan kalktı.
Kalktı mı gerçekten başkanım?
E borç stoğu bugün baktığınızda görevi devraldıktan, iki buçuk yılda görevi devraldıklarından bugüne kadar dört yıl, dört kat arttı.
İki buçuk yılda. Yani Aziz Bey'in on beş yılda oluşturduğu o
Aziz Bey'in on beş yılda oluşturduğu mirası maalesef miras yedi gibi yediler.
iki buçuk yılda.
İki buçuk yılda. Önümüzdeki iki buçuk yılında çok karanlık olduğunu söyleyebiliriz. otuz Ekim'de bir deprem yaşandı bu şehirde. Ve gerçekten büyük acılar yaşadık. Hep beraber yaşadık. Bu vesileyle hayatını kaybeden bütün İzmirli hemşehrilerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum. İnşallah böyle büyük acılar tekrar yaşamayız diyorum. Şimdi otuz Ekim sonrasında İzmir Büyükşehir Belediyesi bir takım adımlar atması gerekirken, imarsal açıdan bir takım adımlar atması gerekirken, bugün konuştuğumuz emsal artışı vesaire falan, bunları atması gerekirken bunların hiçbirini yapma, yapmayan İzmir Büyükşehir Belediyesi, Tunç Bey'in genel özelliği budur. Sorunu görmezden gelip sorunun kaynağını başka yerlerde arayarak olmayan bir krediyi gündeme getirdiler.
Yok mu böyle bir?
Olmayan bir krediyi yok, böyle bir kredi yok.
Yokmuş böyle.